Evet arkadaşlar, bugünkü gezimizde Konya'ya gideceğiz. Çok ses var, o yüzden bağırarak konuşuyorum. Hadi hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar, göl başında havamızı şişiriyoruz. Babam burada usta. Şu an Lipton. Evet arkadaşlar, tekerleklerimizi de şişirdik. Anam açılmıyor. Kilitli, ne yapacağız? Evet arkadaşlar, Lipton e, kekimizi yedik. Lipton'un Liptonlarımızı da içiyoruz. Arabadaki halimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, Konya il sınırına giriş yaptık. Kahvemiz de burada. Arkadaşlar şu an Konya Kuru'dayız.
Kuru.
Evet arkadaşlar, Ömer, Ömer Alı'dan çıkışımızı yaptık.
Kendi sadece.
Rüzgar o kadar yakınız ki. Evet arkadaşlar, Konya'ya girdik. Evet arkadaşlar, Konya'dayız. Evet arkadaşlar, kısa bir mola verdik.
Yani kaç baba?
Evet arkadaşlar, Konya stadı. Arkadaşlar Kelebek Vadisi. Uuu, girişe bakın. Anam. Oo.
Hareketsiz durun bir.
Beni ben de.
İnsan dur, insan dur. Hareketsiz dur oğlum.
Bunlar oluşma şeyleri mi? Gel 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 gel.
Bilmiyorum ya.
Bir diğer mağara.
Oğlum istiyor musun?
Bütün türler burada burada. Oo anne, şunlar çok büyük.
Niye oğlum?
İki kanatlı. Bak.
Sen benim koynumda beslediğin yılan bile olmaz.
Efendim?
Hayır. Bakın turşuya.
Siz geri mi geldiniz? Geri dönmeyin diyorlar.
Şimdi böcek müzesi yazıyor ama böcek yok. Kelebekler. Çıkışı çok hoş. Kelebek oyun parkı değil, resmen kule parkı be.
Evet arkadaşlar, şu an e, çıktık yola. İlk önce yemek yiyeceğiz, sonra Mevlana'ya gideceğiz.
Arkadaşlar Konya kebap evine geldik. Burada Konya'nın yöresel yemeklerini yiyeceğiz. Hızlıca içeriye geçelim.
Ne?
Oo, bu hale bak anne.
Kez video çeksin.
Abo.
Afiyet olsun. Eyvallah.
Babam yemeği yedi, uyudu. Konya Kebap Evi'ne gelmenizi öneririm. Çok güzel yemekleri var. Evet arkadaşlar, tatlımız geldi. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik ve Mevlana Müzesi'ne doğru yolumuzu aldık. Arkadaşlar, Mevlana'nın
Nereye görüşürüz?
olduğu yere doğru gideceğiz ama şu an korunaklı bir yer. Buralar Konya'nın, burası Sultan Camisi. Burası e, şimdi buraya <laughs> gireceğiz. Mevlana Türbesi.
Oğlum niye çekiyorsun?
Ya burası kapanmış ya. Geç kalmışız. Uf, giriş ücretsiz. Üzgün bir surat ifadesiyle geri dönüyoruz. Mevlana Müzesi'ne giremedik ya. En önemli yer burası. Ama giremedik. Neyse, sağlık olsun. Konya'ya gidecektik. Kenya'ya geldik. Böyle. Hmm, aynen. Bileklik. Oo. Abi. Ben çok imanlı bir çocuğumdur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açıp ilk yorum at, ilk yorum atmayı unutmayın. Bye bye.